Kırtasiye TV'den selamlar arkadaşlar. Şoknet'teyiz. Kampanyalara bakıyoruz. Türkiye'nin ilk faturasız ev interneti Şoknet'te arkadaşlar. Hemen detaylara birlikte bakalım. Güzel indirimler var. Güzel olanaklar var arkadaşlar. Kanalımıza abone olun, yorumlarda bulunun. Kampanyalı ev internet paketlerinizi güzel güzel seçmeyi unutmayın arkadaşlar. 513 liradan 269 lira 90 kuruşa düşüyor. 16 megabit'e kadar hız arkadaşlar. 4 ay fiyat garantimiz var. Faturasız, uygun fiyat, taahhütsüz, limitsiz ve kolay iptal ile arkadaşlar işlemler uygulanıyor. Şoknet'in ikinci kampanyası 35 megabit'e kadar hız arkadaşlar. 513 liradan 339 lira 90 kuruşa düşüyor. 4 ay fiyat garantimiz bunda da var arkadaşlar. Diğer ürünümüze geçiyorum. Diğer pakete geçiyorum. 100 megabit'e kadar hız, adeta uçuyoruz bu hızla. 531 liradan 359 lira 90 kuruşa kadar düşüyor arkadaşlar. 4 ay fiyat garantisi tüm paketlerde mevcut. 35 megabit'e kadar hızımız ise 495 liradan 321 lira 90 kuruşa düşüyor arkadaşlar. Burada bir ek var pakete dair arkadaşlar. Modem zorunlu demişler. Artı 85 lirayı da belirtmişler arkadaşlar. Unutmayalım. Güzel. 504 liradan 391 lira 90 kuruşa kadar düşüyor arkadaşlar. Bu da 100 megabit'e kadar hızımız var. Bunda da 4 ay fiyat garantimiz mevcut. Modem zorunlu artı 45 lira demişler. Fiber olduğu için arkadaşlar. Faturasız, uygun fiyat, taahhütsüz, limitsiz, kolay iptal ile arkadaşlar. Şoknetinternet.com.tr'de başvurular, tarife detayları hepsi var arkadaşlar. Bir de internet altyapı sorgulama butonu var. Hız testi, kampanyalar, arkadaşını getir ve benzeri diğer kampanyalarla söz konusu arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular olursa şoknet internet güvenli mi? Şoknet internet başvurusu nasıl yapılır? Diğer operatörlerden Şoknet'e nasıl geçebilirim? Ve benzeri sorular arkadaşlar videomuzda da yer verdik. Kırtasiye TV'ye abone olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.